Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hisse analizi değil ama hisse analizden çok daha önemli bir konuya değinmek istiyorum. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemenizde büyük bir fayda olduğunu düşünüyorum. Videoyu geçmeden önce bir S P K uyarısını hemen bir hatırlatalım. Buradaki paylaşımlarımız asla yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerimizi ve stratejilerimizi sizlerle paylaşıyoruz. İlk defa izleyenler için de bir YouTube adresimiz Borsa Fatihi. Bu arada bildirimleri açmayı unutmayınız ki bir sonraki videodan anında haberdar olasınız. Ve bizleri de takip etmeyi ihmal etmeyiniz. Diğer bir platformda Twitter adresimiz yine Borsa Fatih adı altında bütün paylaşımlarımız mevcut. Ne yapıyoruz burada? Orta vade ve uzun vadede yüzde yüz ve üzeri getiri potansiyeli olan hisseleri sizlerle paylaşıyoruz. Son zamanlarda neler paylaştık onları da bir hatırlatalım. Bir Avod Gıda var, Penguen Gıda var, bir Eurotrend yatırım ortaklığı var, bir Vakıf Gayrimenkul yatırım ortaklığı var yüzde üç yüz elli civarında. Bu tür hisselerin hepsi burada mevcut arkadaşlar. Bir göz atarsınız. Hemen videoya geçelim daha fazla lafı uzatmadan. Konumuz stop loss arkadaşlar. Maalesef şu son zamanlarda yaklaşık bir nokta bir buçuk milyon civarında yatırımcı sayısının arttığı şu pandemi döneminde birçok yatırımcının, birçok yeni yatırımcının stop loss'un kullanmadığını düşünüyorum gelen sorulara binaen ve birçoğunun hatta stop loss'u bilmediğini de tahmin ettiğimden dolayı bu videoyu çekme gereği duydum arkadaşlar. Konu gerçekten hassas, çok önemli. Burada para yatırıyorsunuz arkadaşlar, alın terinizi. O yüzden bu tür konulara önem vermenizi fayda görüyorum. Hemen videoya geçelim. Stop loss nedir? İlk önce ona bir değinelim isterseniz. Zararın daha fazla artabileceği ihtimaline karşı alınan bir önlem, bir tedbir diyebiliriz. Aynı zamanda bunu kar içinde kullanabiliyoruz. Mesela bir kar ettik, yüzde otuz, yüzde kırk civarında bir kar ettik ise de stop loss'umuzu koyuyoruz ki bu kar seviyemizi e, koruyalım, cebimize koyalım. Daha fazla e, kaybetmeyelim bu karı e, anlamında stop loss'umuzu da koyabiliriz arkadaşlar. Hemen örnekte inceleyelim isterseniz. Diyelim ki şurada bir formasyon oluştu. Şurada bir kırılım. Şöyle yapayım. Şurada bir kırılım. bir elli üç, bir elli ikide alma kararı verdik. Daha hisseyi alırken de stop loss'umuzu belirlememiz gerekiyor arkadaşlar. Hedef seviyesinde stop loss'umuzu da belirlememiz şart. Dedik ki bir elli üçten alacağız. iki liradan satacağız değil mi?
Örnek veriyoruz, iki liradan satacağız. Hedef fiyatımız iki on. bir elli üçten aldık. Stop loss'umuzu hemen belirlememiz gerekiyor. Bu hisseyi ben ne kadar zararla taşıyabilirim? yüzde beş zararla veya yüzde üç, yüzde iki zararla hemen şöyle ilk destek seviyesi olan bir kırk sekizin hemen altına bir kırk yediye stop loss'umuzu koyabiliriz arkadaşlar. Şu kısmı. Yani tamam, ne kadar da bir, burada bir formasyon olsa da bu formasyon çalışmayabilir. Bir tuzak olabilir şuradaki. Formasyon içine döner ve buradan aşağıya şöyle süzülebilir arkadaşlar. Tekrar aşağıya geri geldiğini düşünelim. Böyle bir, yani şu düşüşü şurada da yapabilirdi aslında şuraya gitmeden. O yüzden biz, biz bir kırk yediye şuraya stop loss'umuzu koyacağız ki bu düşüşten etkilenmeyelim. Neyse, şunları bir silelim. Biz bir elli ikiden aldık. bir elli üçten aldık. Girdik buraya ise, ise tık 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 gitti. bir altmış beşe stop loss'umuzu bir altmışa çekeceğiz. Ki olur da hisse geri gelirse hemen şu aradaki karı cebe koyalım. Daha fazla zarar etmeyelim. Ne demiştik? Zararın daha fazla artabileceği ihtimaline karşı aldığımız bir önlem. Kardan da olsa, ana paradan da olsa stop loss'suz kalmayacağız. Hisse bir yetmiş yediye geldi. Stop loss'umuzu yukarıya taşıyacağız. İz süreceğiz. İz süren stop loss deniyor buna. Yani yüzde beş yine hemen bir yetmiş yedi, hemen yüzde üç, yüzde dört koymak isteyenler bir altmış yediye, bir yetmişe koyacaksınız buraya stop loss'unuzu ki hisse böyle ani bir düşüşte, şöyle bir düşüşte çalışsın stop loss'unuz ve karınız cebinize kalsın. Şu aradaki kar, yani bir elli üçten bir yetmişe kadar olan kar cebinizde kalsın. Böyle bir düşüşten etkilenmemek adına. Peki stop loss koymasam ne olur? Yani şu dönemde inanın stop loss koymayan, e, stop loss'unu e, dahi ne olduğunu bilmeyen yatırımcılar için söylüyorum. Birçok insan şöyle yapıyor. Alıyor hisseyi. Böyle tık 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 gidiyor. Yani hedef de belirlemiş kafasına göre şuralarda bir yerde satarım. iki lirada, üç lirada. Ya da kağıt gidiyor, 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 gidiyor. bir yetmiş yediye o ne güzel kazanıyorum. Güzel. Hisse bir geri geliyor şöyle. bir altmış dört, eyvah keşke bir yetmiş yediden satsaydım. Ama bir yetmiş yediye gelince tekrar satarım diye düşünüyor. Tak bir geliyor alış fiyatına. Maliyet fiyatı bir elli üçe. Keşke yukarıda satsaydım diye düşünürken hisse tak bir kırk beşe geliyor böyle. Maliyetinin de altında, lanet olsun diyor. Nereden girdim bu hisseye? Maliyetime gelsin satacağım da kurtulayım çıkayım şundan derken hisse şurada maliyetine geliyor. bir elli iki, bir elli üçe geliyor. Ulan diyor bu kadar karı kaçırdık. Bu kadar da beni bekletti, süründürdü, stres yaptı. Bari şurada biraz yükselsin de bir elli dokuzlarda, bir altmışlarda satayım, bir elli altılarda satayım, birazcık bari karı göreyim derken pat. Gelen nokta Bu psikoloji birçok yatırımcıda var arkadaşlar. Değil mi? Hisse geliyor bir sıfır dokuzlara aylarca yatırımcıyı küstürüyor resmen borsaya. Hayatından bezdiriyor. Biz burada bir yetmişte stop loss'umuzu koysaydık değil mi? Şurada bir yetmişin stop loss'umuzu koysaydık böyle bir düşüşten kendimizi korumuş olurduk. Bu da stop loss'un ne kadar önemli olduğunu bir kanıtı arkadaşlar. Konu gerçekten önemli, hassas. Bunu hafife almayın. Yani stop loss'u hafife alanlar çok. Bir de stop loss'u belirleme, belirlerken yaptığımız, belirlediğimiz seviye önemli ve bunu da acele etmemiz gerekiyor belirlerken. İyice bir ölçüp biçmeli. Doğru seviyeyi bulmalıyız arkadaşlar. Bu hatayı ben yaptım. Hem de yakın bir zamanda pandemide yaptım ve sizlerle paylaşacağım ki siz de bu hatadan bir tecrübe edinin. Siz aynı hatayı yapmamanız açısından bazı insanlar der ya işte hata yapmaktan korkmayın. Hata yapa yapa tecrübe kazanırsınız. Hata yapmamayı öğrenirsiniz. Veyahut da hata insanı olgunlaştırır. Bu yalan. Hata yapmanız gerekmiyor tecrübe kazanmanız için. Bir başkasının yaptığı hatayı görerek aynı hatayı yapmazsanız hem daha az zararla yolunuza devam etmiş olursunuz hem de zaman kaybetmezsiniz. Yok öyle bir şey. Alın işte size hatayı gösteriyorum. Sizler de aynı hatayı yapmamanız için size bir örnek. Şöyle biraz daha yaklaştırayım aslında ben bunu. Tarih pandemi dönemin, pandeminin tam başladığı, Türkiye'de had safhada olduğu dönemlerde herkesin panik satışları yaptığı, işte bir belirsizliğin olduğu, daha fazla düşecek mi, düşmeyecek mi, geri mi dönüyor derken şu, şurada bir yirmi dörtte ben bu hisseyi bu arada yukarılardan aldım tabii, topladım böyle artık emlak aylarca topluyorum hatta daha yüksek seviyelerden ama aşağılardan topladım, maliyetim bir yirmi beş bir otuz aralarına geldi. Ee, şuralarda artık hissedeki yavaş yavaş yükselişe geçti. bir yirmi dörde geldi burada. Güveniyorum hisseye ki yani hisseyi sürekli topluyorum. Yani emlak konutun gerçekten kendi fiyatının piyasa değerinin çok çok altında olduğunu düşünerek hisseyi aylarca topladım. bir yirmi dörtte geldiyse ben de stop loss'umu bir on sekiz olarak belirledim. Yani şöyle bir on sekize koydum. Düşmez diye böyle burayı koydum. Düşerse de zaten şuradan bir sıfır altıdan bir sıfır yediye gelir. Oradan daha, daha ucuz maliyetlenirim. Hisseyi sonra beklerim yükselişini diye bir on sekize koydum. Peki ne oldu? O gün yüzde beş çat diye düştü emlak konut.
bir on sekiz benim stop loss'umu patlattı. Elimdeki malları aldı. bir on yedi en düşük gördüğü seviye. bir on yediden sonra hiç bir on yedinin altına gelmedi arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz bir yirmi bir. Ondan sonra gelinen seviye hisse yükseldi iki nokta kırk. Şurası evet iki kırkı gördü. iki kırk biri gördü arkadaşlar. Yani buradaki hatalar ne? Bir, stop loss seviyesi yanlış yere koymam, acele etmem. Stop loss seviyesi biraz daha aşağıda olmalıydı. bir on altı, bir on beş falan olmalıydı. Ben bir, bakın şurası zaten bir on yedi. Ben şuradaki dipleri almış olsaydım veyahut da şu dipleri almış olsaydım bir on beş stop loss olarak ben sadece gidip şimdi şuradaki fitili almışım bir on sekiz ya da şunu görmüşüm bir on dokuz, şu fitili stop loss ve şu tepedeki fitilleri direnç destek seviyesi olarak görmüşüm ki bir on sekiz stop loss koymuşum. Halbuki şurası olmalıydı. Acele etmemeliydim. Daha dikkatli baksaydım bir on altı olduğunu görebilirdim ve şöyle bir yükselişten mahrum kalmazdım. Aylarca beklediğim hisseyi böyle bir yükselişle kaçırdım. Bu birinci hatam. Stop loss seviyesini yanlış belirlemem, acele etmem, hafife almam. Şu yüksel, şu düşüşü de olmayacağını e, öngörmem daha doğrusu. Her ihtimal olabilir. Çok az ihtimal vermem böyle bir sert bir düşüşün olacağını. Az ihtimal vermemden dolayı kaynaklandı. Asıl hatam hisseyle inatlaşmam. Ben bunu bir on yedi, bir on sekizden e, kaptırdığım için tekrar bir on sekizden alma gibi bir e, inatlaşmaya girmem hisseyle. Bu gerçekten bir hastalık arkadaşlar. Çok önceden vardı. E, ben bu hastalığımı yendim. Bu pandemi döneminde tekrar bu hisseyle hortladı bende. Eminim birçok işte de vardır bu hastalık. Ama yenmelisiniz kesinlikle hisseyle e, duygusal bir ilişkiye girmek yok. İnatlaşmak kesinlikle yok arkadaşlar. Bakın neye mal olduğunu siz de görüyorsunuz. yüzde yüz bir yükselişi kaçırdım yani buradaki. Ve aylarca toplamış olduğum vakitte izlediğim sürede yanında kaldı. İnatlaşmaya gelince yani burada tamam bir on yediden aldılar elimizden. bir on sekizdekileri aldılar. on yediye düşürdüler. Böyle bir yükseliş. Bakın bir yirmi üçten al arkadaşım. bir yirmi üçe geldiği zaman al. O kadar izlemişsin, güveniyorsun hissene değil mi? Niye bir illaki ben seni bir on yediden alacağım diye inatlaşıyorsun ki? Bakın burada bir yirmi iki.
Bir hafta sonra hala hisse bir yirmi ikilerde. Hatta şöyle yükselmiş hisse bir otuz altıya. Anlam, burada anlıyoruz ki artık tamam hisse kendini gösterecek, yükselişe başlayacak, trende girecek. Düzeltme için tekrar geri gelmiş. bir yirmi dörde. Şöyle onay almış değil mi? Şu, şu seviyeye gelip onay almış ve yükselen trendine çatır çatır hızlı bir şekilde yoluna devam etmiş. Hisse gelmiş iki kırk seviye, kırk dört seviyelerine arkadaşlar. Şimdi burada yapılan hataları tekrar sayacak olursak, bir, sert bir düşüşün olmayacağını tahmin ederek stop loss seviyemi, e, hafife almam, doğru bir şekilde belirlememem, acele etmem ve iki, hisseyle inatlaşmam, hisseyle bir duygusal ilişkiye girip illaki ben seni aldığım, sattığım fiyattan geri alacağım diye inatlaşı, inatlaşmam. Yani hisse sizi tanımaz, etmez, bilmez ne olduğunuzu. O yüzden hisseyle alacaksınız, satacaksınız arkadaşlar. Yani inatlaşmaya hiç gerek yok. Yani yönetim kurulu başkanı hisseyi aldığınızda sizi aramıyor. O işte Fatih Bey şu kadar lot almıştınız, teşekkür ederiz demiyor yani. Hiçbir yönetim kurulu gelip de beni aramadı hisse aldım diye veya o satmışsınız şu kadar hisseyi çok üzdünüz bizi diye aramadı. Yani hisse sizi tanımıyor, etmiyor, bilmiyor. Hiçbir ilişkiye girmeye gerek yok. O yüzden bir duygusal bağ kurmadan satmanız gereken yerde satacaksınız, almanız gereken yerde alacaksınız. Yanlış yerde stop loss'unuzu patlattı. Tekrar dönüp hisseyi e, güveniyorsanız bir iki kademe belki yukarıdan alacaksınız ama zarar edeceksiniz bir iki kademe ama şöyle bir yükselişi de kaçırmamış olacaksınız. yüzde yüz gibi bir yükselişi kaçırdık arkadaşlar. Ne hatalarımız neydi? İnatlaşmak ve stop loss seviyesini belirlerken hafife almak ve acele etmek. Umarım siz bu hatayı yapmazsınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hayırlı kazançlar hepinize.